Gülüm.
Burcu, ne
Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün geçen hafta bahsettiğim üzere sizlere doğal makyaj yapacağım. Geçen hafta birazcık ışıltılı pırıltılı bir doğal makyaj yaptım. Bu hafta da ışıltısız pırıltısız doğal bir makyaj yapacağım. Mat bir makyaj yapacağım. İyi seyirler. İlk önce yüzüme nemlendiricimi sürdüm. Bir makyaj bazı kullanmak istiyorum. NYX'in Pore Filler'ı biliyorsunuz. Gözenekleri kapatan bir ürün. Makyaj bazı. Bunun yerine bunu kullanacağım. Daha uygun fiyatlı. Maybelline'in Face Studio Primer'ı. Daha önce de kullanıyordum bu ürünü. Çok başarılı. Aynı etkiyi veriyor. Bu biraz daha pahalı. Bu biraz daha ucuz. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. Yüzünüzde kadifemsi bir efekt veriyor efendim. Hemen yüzüme uyguluyorum huzurlarınızda. Oh, daha sonra bugün farklılık yapıyorum. MAC'in Full Coverage fondöteni var elimde. Bu yüksek kapatıcı özelliği olan bir fondöten. Benim numaram ND W25. Bunu kullanıyorum. Bütün lekeleri falan da kapatma özelliği mevcut. Genelde gece makyajları için kullanılıyor. Ama ben bugün değişiklik yapıp bununla makyajımı yapacağım. Başlıyoruz. Ton farkı oldu değil mi? Sıkıntı değil. Hemen toparlayacağım. Daha sonra yine MAC'in Medium Deep'ini aldım. Buradaki renklerle önce koyusunu yapacağız. Şunla, şunla bir kontür uygulayalım. Şimdi şu bölümden ve şu bölümden biraz alıp gözümün altına uyguluyorum. Şimdi bunları hemen sabitleyeceğim. Şeffaf far fırçamla bütün yüzüme şeffaf far uyguluyorum. Şeffaf pudra uyguluyorum, özür dilerim. De. Göz altlarıma ama birazcık uygulama yapacağım.
Ben makyajıma gözlerden, hatta kaşlardan başlıyorum. Kaşlarımı sabitleyeyim huzurlarınızda. Her zamanki kıl tekniğiyle boyayan Deborah marka kaş kalemiyle kaşlarımı boyayayım. Kaşımı da sabitledikten sonra geçelim göz makyajımıza efendim. Roxy paletindeki mat olan, ten rengi olan farla diyeyim artık. Kontür diyor ama ben şimdi far olarak kullanacağım onu. Onunla göz kapağıma uygulama yapıyorum. Boyuyorum. Boyadım. Geçti. Şimdi kahve tonlarında olan bölümdeki ürünle tam şu bölgeye uyguluyorum. Fırçamı değiştirmiyorum yine. Şimdi MAC'in siyah kalemini tam kirpik diplerime çok ince varla yok arası sürüyorum. Evet. Bunu da kesik uçlu bir fırça yardımıyla yayıyorum efendim. Yaydıktan sonra hemen şu şeffaf pudralarımdan arınayım. Arzu ederseniz kullandığınız far fırçasıyla çok azıcık highlighter alabilirsiniz. Gözünüzün ortasına birazcık şu kadar ışıltı versin diye. Çok az ama. Yani varla yok arası. Ama genelde soft. Bu şekilde bir makyaj yapılabilir. First Time'ın, Watsons'tan aldığım First Time marka far paletinin şurada bir kırmızı kiremit rengi var ya. Ondan da çok az bastırarak çok az bir kere şöyle alıp fazlalığını da atıp yine kıvrım bölgesine şuraya biraz renk veriyorum.
Birazcık gözümü ortaya çıkarsın diye. Kirpiğimi de takayım. Liones'in. Hemencik. Kirpiği de taktım. Biraz kirpiğimdeki pudra ve far artıklarını rimelle temizleyeyim. Allıklanalım efendim. Yüzümüze renk verelim. Işıldayalım. Paletten şu renkten biraz alayım. Bu da bitti. Geldik dudağa. Şimdi far, kalem, dudak kalemi, ruj, herhangi bir far, açık renk. Dudağımı dikkatli bir şekilde çizeceğim. Şimdi bu rujun rengi Flormar'ın 524 numaralı nude renginden fırçamı alıyorum. Fırçamla sürdüğüm yere uyguluyorum. Evet, ortaları boş kaldı. Ortaya da yine normal fondöteniniz olabilir. Birazcık, çok az. Ben fondötenden aldım, çok az ucuna. Dudağımın ortasına uyguluyorum. En önemli şeyi unutmayacağım. Unutmam. Tek ışıltım o olsun. Revolution'ın Glass Black Ice Illuminator ismini verdiği şöyle bir ben sağlıklıyım, ışıl ışılım, en sadesinden, en matından bir makyaj videosu çektim size. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayasınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Minnettarım. Her beğenileriniz beni daha da teşviklendiriyor. Bu yüzden beğenmeyi unutmayınız efendim. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Bye. <laughs>